De portal yapmayı öğreteceğim. Ee, lazım olanlar, opsiyon ve çakmak. Şu alanı ne yapıyorum? Her tarafı dört kareden oluşacak. Yok olmadı. Biraz daha bir şey yapmadı. Sonra çarpma. Şuraya şöyle basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kaç oldu Bunu gördükten Böyle bir yere geldim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.